Evet arkadaşlar, herkese merhaba, ben İlker. Bugün sizinle bir videoda daha beraberiz. Bu videodaki konumuz e, WmWare Workstation ile Windows onu kurmak, incelemek. E, Windows onun ilk önce dosyasını indirmeniz gerekiyor. Ben size göstereceğim şurada. Şunu indirmeniz gerekiyor üç gigabayt boyutunda. Bunu indirdikten sonra WmWare lisansınız olması gerekiyor tabii ki. E, şöyle, nereden? Şöyle göstereyim. Lisanslı bizimki. Ee, bilgisayarınızdan kurmak için ana sayfada New Virtual Machine diyoruz. Typical deyip e, burada Downloads'un içinden bunu seçiyoruz. Ee, buradan Microsoft Windows'tan Windows, e, Windows sekiz olarak geçtiği için sekiz altmış dört bit diyoruz. Yani daha çıkmadığı için programda falan yok maalesef. Ama Windows sekiz altmış dört bit olarak geçiyor. Ee, ben kırk gigabayt vermek istiyorum. bir gigabayt RAM vermek istiyorum. Finish diyorum. Ve ondan sonra makineyi çalıştırıyorum. Makine açılıyor gördüğünüz gibi. Windows on bence güzel olmuş. Yani şu an ne deniyordu ona? Şu sayfa neydi bunun adı? Gitmiş. Yani yanında küçük gelmiş. Birazdan göreceğiz. Metro mu ne? Aynen, metro gitmiş. Göstereceğim birazdan. Evet, gördüğünüz gibi buradan sadece Amerika var şu anda. Galiba next deyip install now diyoruz. Setup'ı başlatıyor kendisi. Windows on daha çıkmadığı için Windows sekiz olarak geçiyor dediğim gibi ama Windows on yani denemek için yapmışlar, technical preview, sadece incelemek için. Evet, bekliyoruz. Evet, burada gördüğünüz gibi böyle yapıyoruz. Buradan bunu seçip next diyoruz ve kurulum başlıyor. Buraları kesiliyorum. Kurulumu finish up'a geldiğinde görüşmek üzere. Herkese tekrardan merhaba. E, kurulum bitti. Kendisini bir kere yeniden başlattı ve önümüze, önümüze, <laughs> önümüze gelen ekran böyle. Ben normal ayarlarla devam etmek istiyorum diyorum. Bir kere kendini restart ediyor.
Sonra böyle başlıyor. Bekliyoruz bakalım. Tabii daha tam olarak bitmediği için bayağı yavaş. Ee, ben login yapayım hemen. Ha, bak şimdi kötü oldu. Öyle miydi? Heh, tamam. Hop, yanlış girdim galiba. Evet. Olamaz. Telefonuma mesaj yollaması gerekiyormuş. Ee, şöyle yapalım hemen. Adamlar bayağı iyi yapmış. Yani daha çıkmadı ama hala koruma sistemi var. Mesaj geldi. İleri diyoruz. Böyle bekliyoruz. Heh. Tamam, böyle diyelim. Benim ayarlarımı kopyalamak istedi. Ben de tamam dedim. Bayağı bekledik ve son olarak açıldı Windows on. Açılmamış. Evet arkadaşlar, eee, gördüğünüz gibi geldi. Kurulum bittikten sonra.
İlk olarak ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu küçük ekran büyüsün birazcık diye. Şunu birazcık şöyle yapayım bir. Fazla mı büyük oluyor? Yok, tamam. Gördüğünüz gibi Windows on e, Technical Preview. Buradaki değiş, bende Windows sekiz var, gördüğünüz gibi buradakiler değişmiş. De, şu olay gitmiş. Oraya ne gelmiş bakalım hemen. Ee, bir dakika. Bayağı yeni olduğu için yavaş herhalde. Açılmıyor çünkü. Buralar hala aynı. Şunu silelim bence. Tamam. Bunlara neden basılmıyor? Hop. Hı. Task Manager'ı açalım. Belki biraz hızlandırır. Niye basılmıyor bunlara? Technical Preview olduğundan mı açılmıyor yoksa ne oldu? Biraz küçültelim bakalım. Şöyle bir şey yapalım. Hop, bu sefer de bunlar gitti. Abi nasıl bir şey bu? Şöyle yap. Tamam. Keep change dedik. Ama çalışmıyor. Bakalım. Şöyle yapalım. Şunu ilk olarak şundaydı. Bir buna getirip bakalım diyeceğim. Olmuyor. Çünkü bunlar gidiyor. Neyse. O zaman çalışmıyor. Yani sorunu var herhalde. Bilmiyorum. Daha yeni kurulduğu için problemli olabilir mi? Aynen, bunlara basılmıyor. Ee, yani ama gördüğünüz kurmayı nasıl kurulduğunu. Amacım da oydu. Ee, o zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çıktım.